Fakat baktım ki benim için en iyisi su. Biz son dakika uçak, son dakika transferler, son dakika dalış noktasındayız. İlk müşteriyle uyanıp son müşteriyle yatacak gücünüz varsa öyle köpeklerin yendiği, on sekiz yaşından küçük çocuklarla gece hayatının olduğu bir yer değil. Çıktığında arkadaşımız hiçbir şey hatırlamıyordu. Yok dedi, muhteşem bir en son amforaları hatırlıyor ve sonrası yok.
Bu hafta Kırmızı Koltuk'ta bir seyahat acentası sahibi ve balık adam olan Gökhan Ozanlar'ı misafir ediyoruz. Kendisi bize dünyayı gezmenin güzelliklerini, özelleşmenin ve bir turizm acentası sahibi olarak uzmanlık alanlarına sahip olmanın önemini anlatacak. Aynı zamanda balık adamlığın ve balık adam eğitmenliğinin kendisine kattıklarını, sporcu disiplinine sahip olmasında nasıl büyük bir rol oynadığını anlatacak. Hep birlikte izleyelim.
Gökhan Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Benim ismim Gökhan Özanlar. bin dokuz yüz altmış altı Eskişehir doğumluyum. Ekonomist ve işletmeciyim. Öğretim hayatım İzmir'de başladı. Üniversite kısmı. dokuz Eylül İşletme. Ardından Anadolu Üniversitesi Ekonomi. Sonrasında yine dokuz Eylül Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi'nde Marina İşletmeciliği üzerine yüksek lisans. Pandemi döneminde de Amerika Cambridge Üniversitesi'nde doktoramı yapıp öğretim hayatımı noktaladım.
Şu anda neyle uğraşıyoruz?
Şu anda yaklaşık otuz beş senedir uğraş verdiğim, emek verdiğim e, turizm sektöründe çalışıyorum. Bir turizm seyahat ajantam var. Tabii turizm deyince turizm çok yelpazesi geniş bir meslek. Rent-a-car, uçak bileti, outgoing, incoming gibi onlarca segmenti var. Turizm deyince tabii bir seyahat ajantasına sahip olduğunuz zaman bana göre bunların hepsinde başarılı olma şansınız yok. Benim de kendimi başarılı addettiğim, üzerinde ihtisas yaptığım Uzak Doğu, Güney Asya bölgesinde Türkiye'den o tarafa yolcu götürüyorum, müşteri götürüyorum. Orada opere eden, hizmet veren ayrıca bir şirketim var. Turizm kısmında böyle ilerliyorum. Bunun dışında gençlik yıllarımda sualtı sporlarıyla çok uğraş verdim. Zaten spor tamamen hayatımın içinde. Hiçbir zaman kopmadım. İlkokul çağlarında klasik mahalle arasında futbolla başladı. Profesyonel olarak masa tenisi yaptım. Çok kısa bir süre yüzdüm. Çok kısa bir süre jimnastik yaptım. Fakat baktım ki benim için en iyisi su. Suyla çok entegre bir insanım. Ardından balık avı, zıpkınla balık avına yönlendim. Üniversite dönemlerinde de aletli dalışla, scuba ile, tüplü dalışla tanıştım ve çok sevdim. Dedim ki ben bunun en üst seviyesine kadar ilerleyeceğim. Tabii ki o dönemlerde imkanlar çok kısıtlı. Yani düşünün ki Adana'da Seyhan Baraj Gölü'nde bir ceset ya da bir suç aleti arandığı zaman İncirlik'ten dalgıç çağrılırdı. Onlara böyle astronot gibi falan bakılırdı. Biz düşünün, aletli dalışla ilgili bir malzeme almak için İncirlik'te katalogları bile elde etmezler. Kendileri çevirirdi sayfaları çünkü o kadar yoktu. Bu imkanlarla biz aletli dalışa başladık.
Ve aletli dalışta futbol gibi, FIFA gibi C M A S, Fransa'da Jacques Cousteau'nun kurduğu bir dünya federasyonu var. Bu disipline bağlıyız. Burada da bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız dalıcı, bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız eğitmen olarak gidiyor. Bunun bir üst kademesi de eğitmen eğitmeni. Ben şu an yaklaşık Türkiye'de on üç kişi var yaşayan eğitmen eğitmeninden biriyim. Adana'da tekim. Diğer hocalarım, arkadaşlarım yurt genelinde hala görevlerini yapıyorlar. Tabii yaşım artık elli yedi elli sekiz, bu bağlamda eski eforumuz olmadığı için yetiştirdiğimiz talebelerimiz şimdi bizim yerimize bu görevleri yapıyorlar. Zıpkınla balık avı dışında serbest dalış milli takımında uzun yıllar federasyonda görev yaptım. Bana göre imkanlarımız dahilinde Mısır'da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dünya beşinciliği aldık. Bu çok güzel başarıydı ama Türkiye'de spor kültürü ve spora bakılan bakış açısından dolayı bence çok geç kalınmış başarılar yeni yeni gelmeye başlıyor. Şahika Ercümen kızımız var. Neredeyse her gün bir rekor kırıyor. Bunlar yurt dışında bulunabilir şeyler değil. Mesela aklıma geldi, bir örnek vereyim. Bir zıpkınla balık avı dünya şampiyonasına gidiyoruz. Biz son dakika uçak, son dakika transferler, son dakika dalış noktasındayız. Hemen giyin sporcuları suya at, balık ara ve yarış başlıyor. Diğer İtalya, Fransa gibi milli takımlar bir ay önce aynı bölgeye geliyorlar. Düşünün, aynı yere dalış yapıp balıkları besliyorlar. Yarışma günü de inip tak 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 balıkları çok rahat vurabiliyorlar. Bu imkansızlıklarla gene de iyi bir yerlere geldik ama ümidim ve kanaatim, kanaatim sanki daha da iyi olacak yönünde gibi geliyor bana.
Turizm işiyle balık adamlık işi, peki eğitmenlik işi birbiriyle yakın gidiyor mu yoksa birbirinden bağımsız mı sizin hayatınızda?
Çok kısa bir bağ var, küçük bir bağ var. Şöyle, bu da bir turizm sektörü artık. Turizm sektöründe dalış sektörü var. Dünyada belli dalış noktaları var. Özellikle hani haç gibi düşünün. Mısır çok popülasyonu yüksek, inanılmaz canlıların olduğu bir bölge. Bunun dışında özel dünyada köpek balığı dalışı yapılan Avustralya'da bazı bölgeler var. Filipinler'de var, Malezya'da var. Bunlar çok önemli ve güzel noktalar. Böyle bir Grand Slam gibi düşünün. Dalgıçlar mutlaka buralara gider, bu dalışları yaparlar. Bağı sadece organize, turizmci olarak baktığımda evet, bir yerlere dalış organizasyonu yapıyorsunuz. Buradan bir ekonominize katkı olabiliyor. Ama eğitim anlamında yok. Niye eğitim anlamında yok olduğundan söylüyorum. Mesela Asya'ya buradan gidip oranın uzak dövüş sanatı, işte meditasyon gibi öğretileri öğrenmek için gidenler de var. Biz sadece yetişkin, elinde belge, belgeleri olan dalgıçlara yılın belli dönemlerinde organizasyonlar yapıyoruz ve onları buralara götürüp kontrolümüzde dalışlarını yaptırıp kurallarına uygun şekilde gerçekleştirip tekrar Türkiye'ye dönüyoruz.
Turizm hayatı hakkında o zaman bize neler anlatırsınız? Bu işin zorlukları nelerdir? Böyle bir mesleğe girmek isteyen gençler için neleri önerirsiniz? Nasıl özellikleri olmalı ki bu meslekte başarılı olsunlar?
Şimdi turizm Aslında gerçekten önce çok sevmeniz gereken bir konu. Her meslekte olduğu gibi. Fakat turizmin güzelliği ve zorlukları şöyle. Güzellikleri bir kere dehşet bir çevreniz oluyor. Dünyanın her yerinden insanlarla tanışıyorsunuz. Zorluğu şu, ben turizm alanında çalışmak isteyen her arkadaşıma şunu söylüyorum. İlk müşteriyle uyanıp son müşteriyle yatacak gücünüz varsa turizme girin. Çünkü insanlar bir yıl boyunca çalışıp senede bir ya da iki kez kendilerine bir süre ayırıyorlar. Bunu tatil, rahatlama anlamında kullanıyorlar. Dolayısıyla hepimizin istediği gibi bu süreç içerisinde bunu da en iyi şekilde, en büyük verimle geçirmek istiyorlar. E düşünün ki iki kişi, iki kişiyi bir yere tatile götürüyorsunuz. Bir tanesi sabah beşte spor yapmak istiyor. Diğeri de sabah dörde kadar eğlenmek istiyor. Disco, bar gitmek istiyor. Şimdi ikincisini de memnun etmek zorundasınız. Turizm böyle bir şey. Ne sabah beşte kalkıp sizle yürüyüş yapmak isteyen müşteriniz sizin dörtte yattığınızı düşünüp de bundan feragat eder haklı olarak. Ne de dörde kadar gezdiğiniz, dolaştığınız kişi ya sabah beşte kalkıp yürüyüş yapacak, ben daha fazla yormayayım demez. Çünkü ikisi de o bir yıl içerisinde kendilerine ayırdıkları bir dönemi maksimal geçirmek istiyorlar. Ben yüzde yüz hak veriyorum ve inanın gücüm yettiğince de bütün müşterilerime, dostlarıma her iki senede yetişmeye çalışıyorum. Bu sevme dışında olmaz. Bunun dışında ne turizmi yaparsanız yapın, yöresel giyecekler, yiyecekler, kültürler o kadar benim hoşuma gidiyor ki dünyaya yeniden gelmiş gibisiniz. Yani gidiyorsunuz, aa bunlar şu yoğurdu bununla yiyorlarmış, şu çorbaya tuz atmıyorlarmış gibi örneklerle değişik bilgi dağarcığınız çok genişliyor bir kere. Bakış açınız değişiyor. Daha dingin bir insan oluyorsunuz. Yani çok stresli bir meslek olmasına rağmen. Ha benim açımda hani bir daha düşünüyorum, dünyaya gelsem turizm yapar mıyım? Ya evet, gerçekten yaparım. Su, su altı sporlarını da bırakmam ve çok memnunum. İyi ki Tanrı'ya şükürler olsun. Hem su altı sporları hem turizm.
Bir de hitap ettiğiniz kesim herhalde ufak bir aksilik olduğunda bayağı tepki verebiliyorlar. Bu kadar işte zaman ayırdık, bu kadar ücret ödedik ve böyle bir konu sizin suçunuz olmasa bile size denk gelebiliyor mu?
Doğal olarak ben <clears throat> turlarımın sonunda mutlaka bir anket yapıyorum. Memnuniyet anketi. Zaten yüzde yüz memnuniyet mümkün değil. Burada bizi biraz kurtaran konu şu: profesyonelseniz gitmeden müşterinize ne vereceğinizi beynine kazımanız gerekiyor. Ben size şunları, şunları, şunları taahhüt ediyorum. Şu saatte, şu günler, şu arasında. Yoksa düşünebiliyor musunuz? Bir seyahate çıkıyorsunuz, hava yolu gecikiyor, acentanız suçlu. Otelde olabilir, bir odada bir koku geliyor ya da bir çarşaf kirli, acentanın suçu. Tur yapıyorsun, şehir turu, şehir trafiğinden dolayı bir gecikme oluyor, acenta suçlu. Bunları tolere etmek gerçekten zor. Ama bunlar başta tüketicinize, bakın bunlar böyle böyle, örnek veriyorum İstanbul Taksim'i gezeceğiz, korkunç bir trafik var. Dönüş saatimiz işte üçte olabilir, beşte olabilir derseniz biraz daha kişi rahatlıyor. Burada mesela en büyük sıkıntılardan bir tanesi şu. Ben mesela bana, benden birisi bir Paris turu istese inanın gerçekten korkarım.
O kadar çok bu konuda hizmet veren var ki. Mesela yazıyor Paris beş yüz euro. Başka bir firma üç yüz euro diyor. Ya nasıl olur Paris'te biri beş yüz, biri üçüncü sınıf, üç yıldız bir otel. Transferler aynı, o da kahvaltı diyelim. Adana gibi düşünün. Bir tanesi otelin İncirlik'te, bir tanesi Atatürk Caddesi'nde. Bu fark bu. Ve müşteri ne yapıyor? İncirlik'te kaldığı zaman üç günlük turda bir buçuk günü yollarda gidip gelmekle geçiyor. Ve dolayısıyla siz iyi hizmet vermemiş oluyorsunuz. Tabii bunlar deneyim ve yılların verdiği bir birikim. Ben hiçbir zaman müşterim eğer şehir merkezinden uzak otelde kalıyorsa bunu net söylüyorum. Karşılaşacakları sıkıntıları söylüyorum. Şehir merkezinde eğer bir otelde kalıyorsa bunun kendine getireceği faydaları zaman anlamında e, iletiyorum. Bu kadar ince elememize rağmen tabii yine de kişiler kendi tatil sürelerinde maksimal verimi almayı istiyorlar. Doğal olarak ben de hak veriyorum. Düşünün, bir sene çalışıyorlar, bir hafta onun hayaliyle bir uzak doğuya gidecek. İstiyor tabii yani, bunlar normal. Elimizden geldiği kadar da mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama benim kendi şirketim memnuniyeti yüzde doksanların üstünde. O da zaten büyük bir başarı olarak addediyorum. Bir de turizmde şunu söyleyeyim. Turizm dediniz mi? Konuşmamın başında da biraz söyledim. Yani ben en iyi bileti ben keserim, işte en iyi dünya turlarını ben yaparım, en iyi dalışa ben götürürüm, böyle bir şey yok. Kesinlikle turizmde bir konuda da ihtisas yapmanız gerekiyor. Çok iyi rentekar yapabilirsiniz. Çok iyi uçak bileti kesebilirsiniz. Bunların hepsi ayrı segmentler. Çok iyi organizasyon yapabilirsiniz. Ya da bir bölgede benim gibi uzmanlaşabilirsiniz. Yani ben hep söylüyorum, Güney Asya'da, Güney Asya'ya Türkiye'den en çok yolcu götüren kişiyim demiyorum. En iyisini ben bilirim demiyorum ama bu konuda tevazu göstermeyeyim. Güney Asya'yı Türkiye'de üç kişi kültürünü, kanunlarını, yasalarını bilen biri varsa üç kişiden biriyim. Böyle turizmci olmak gerekir. Yani biri de çıkıp demeli ki arkadaş ben yüzde doksan başarıyla çok iyi uçak bileti keserim. Ben müşterime çok iyi araba kiralarım. Şimdi ben hem çok iyi araba kiralayıp hem çok iyi bilet kesip hem Asya'da size bu operasyonu veremem. Versem bile başarı yüzdem çok yüksek olmaz.
Çok da büyük bir alan aslında hitap ettiğiniz yer.
Çok büyük bir alan.
Peki en çok merak edilen, gidilen yerler sizin turlarınızda neresi Asya'da?
Asya'da tabii en çok merak edilen, çok ekstremse Vietnam, Kamboçya çok revaçta. Tabii Bangkok Güney Asya'da önemli bir başkent. Yine merak edilen Malezya'dan ayrılmış Singapur. Küçük bir ülke ama o küçücük bir ülkeyi gerçekten ben özellikle Türkiye'den de gidip hem siyasal hem kültürel görülmesini isterim. Bir Singapur tahmin ediyorum dünyanın elli yıl ötesinde yaşıyor sistem olarak. Küçücük bir ada, trafik sıkışıklığı yok, metroları çok iyi çalışıyor, yora öyle çöp falan atamıyorsunuz. Artık bunu işlemiş, yani havaalanında indiğinizde hemen elinize bir kağıt tutuşturuyorlar. Sarhoş olursanız bu, işte yere çöp atarsanız bu, bağırırsanız bu, birini işte taciz ederseniz bu diye cevap, böyle bir şeyi taahhüt etmiş oluyorsunuz ülkeye girerken. Ve ülke öyle bir oturtmuş ki hep biz biliriz, ah gençliğimizde bir Amerikalıyla bir Almanla evlensek de biz de oraya yerleşip Almanya'da Amerikan vatandaşlığı oturum alabilsek diye. Erkek ya da bayan, kadın Singapur'da biriyle evlendiğiniz zaman o ülke vatandaşı vatandaşlığından çıkarılıyor. Turist konumuna düşüyor. Yani ben gittim Singapurlu bir kadınla evlendim. Kadın turist konumuna düşüyor. Böyle bir bağları ve koruyucu yönleri var. Bunlar tabii tartışılacak çok detaylı konular ama örnek bir ülke. Dolayısıyla bana en çok gelen talep Tayland, Vietnam ve Singapur o bölgede. Phuket'te daha çok balayı çiftlerinin işte dalış turizmi için talep edilen bir bölge. Daha ekstrem, yani ya biz işte sırt çantamızı alacağız, Allah ne verdi gideceğiz dendiği zaman da Burma ve Laos çok önemli noktalar ama çok yani güvenli yerler değil.
Bu mesleği seçmek isteyen bir genç yönünden <clears throat> baktığımızda şimdi bir tecrübe gerekiyor, bilmek gerekiyor. Nasıl bir yol izlemeliler onu da öğreneyim sizden.
Ben ama demin de söylediğim gibi yani buradaki en önemli konu bir kere dediğim gibi ilk müşteriyle uyanacaklar, son müşteriyle yatacaklar. Eğer bu gücü kendilerinde görüyorlarsa bu mesleğe girsinler. Bir de yine söylediğim gibi burada çok önemli bir kriter. Benim turizm, otelcilik okul üniversitelerinde okuyan birçok kardeşim var. Onlar da bu soruyu çok soruyorlar. Onlara da aynısını söylüyorum. Yani ben turizmci oldum, tamam her şeyi bilirim. Böyle bir şey mümkün değil. Yani kendinizi turizm doktorluk gibi düşünün. Yani göz doktoru mu olacaksınız, acil doktoru mu olacak ya da ne ya böyle hani doktor oldum tamam ben her şeyi bilirim. Bu çok zor. Turizmde inanın böyle. Dolayısıyla hani turizm rehberlik kısmından mı başlayacaklar, dış operasyon mu yapacaklar, dışarıdan buraya mı gelecek ya da masada ben oturup en iyi bileti ben keserim, araştırırım. O da bir beceri işi. Yani bilet deyip geçmeyin. Hani sisteme şimdi giriyoruz tık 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 işte Adana İstanbul Sabiha Gökçen saat on bir elli lira. Bilet bu değil. Arkası çok detaylı. Müşteri değişiklik istediği zaman ne oranda yapabilir, kaç lira ceza yer, bunun süresi nedir, yasal hakları nedir? Mesela bilet hakkında size küçük bir şey söyleyeyim, aklıma geldi. Bilet alıyorsunuz. Sizin normalen havaalanına gitmeden o bileti havayolu şirketinin call center'ı ile onaylatmanız gerekir. Havayoluna gittiğinizde sizi uçuramayabilir ve siz hiçbir hak iddia edemezsiniz. Ve şöyle bir anekdot da vereyim. Tüm havayolları biletleri, örneğin bir uçak üç yüz kişi mutlaka üstünde bilet satılır. Yani üç yüz elli olur, yirmi olur. Nasıl peki her gün geldiğinde bu insanlar ne yapıyor uçamayanlar? Böyle bir ortalama oluşmuş doğal. İptal edilenler falan böyle bir pik noktası var. Dolayısıyla hava yollarında oraya kadar o biletler satılıyor ve yüzde doksanda herkes uçuyor. İptaller dışında. Yani bunlar o kadar detay ki tabii ki işte bu yeni atılacak kardeşlerimin bunları bilmesi gerekir. Bunlar iki günde öğrenilmez. Tamam ben bilet yapayım, ben operasyon yapayım deyip ya da rentekar işi, arabayı sevebilir. O da ayrı bir hizmet. Bunları düşünmesi gerekir. Yani turizm Yani bir doktor olup tamam ben hem göz hem kulak hem psikiyatri, böyle bir şey yok. Turizmde de yok.
Tüm zorluklarına rağmen seviyorum.
Ben seviyorum. Ben gerçekten seviyorum.
Meslekte unutamadığımız anılarımız. Zaten iki yönünüz olduğu için biri turizm dediğim, bir tanesi de balık adam <laughs> eğitmenliği diyeyim ya da o süreç.
Şimdi ya nasıl o kadar çok ki. Tayland'a bir grup götürmüştüm. Tayland tabii bilindiği gibi, oradan da biraz bahsetmek isterim. Öyle köpeklerin yendiği, on sekiz yaşından küçük çocuklarla gece hayatının olduğu bir yer değil. Tayland bana göre dünyanın en ağır kurallarını yaşayan bir ülke. Şimdi bazı bölgelerde serbest, uyuşturucu pazarlamak ömür boyu hapis. on sekiz yaşından küçük bir kişiyle beraber olmak ömür boyu hapis. Ve oradaki hapisler, hapis cezaları öyle iki günde, üç günle eşinizle, dostunuzla ya da bir maddi karşılıkla kurtulabileceğiniz cinsten değil. Bakın çok içtenlikle söylüyorum. Genellikle Asya ve Tayland için konuşulur. İşte gece hayatı şöyle, her yer böyle vıcık vıcık. Hayır. Ben otuz beş yani bin dokuz yüz doksan yılından bu yana Asya'ya gidiyorum. Üniversiteden mezun oldum. İlk Asya'ya gittim. Ben sokakta öpüşen bir çift görmedim. Gören varsa da bu kadar göz bana desin ki ben bir gün şurada gördüm. Böyle gerçekten bağımlı, kültürüne bağımlı. Budizm etkisi tahmin ediyorum o da etkin. Ama siz gece hayatında çok üst düzey eğlenmek istiyorsunuz. Kapalı kapılar ardında her yerde var. Dünyanın her yerinde olduğu gibi. Yani bugün Almanya, İtalya, nereye giderseniz gidin. Ben gece hayatında şöyle bir düzenekte yaşamak istiyorum dediğiniz zaman var. Ama Tayland'da bu açık seçik yok. Öyle kedi köpek hikayesi zaten yok. Düşünün Budizmin de gereği elinize bir sinek konsun. Tayliler sineği biz öldürmeye çalışırız. Onlar itekler. Çünkü reenkarnasyona inanıyorlar. Bir sonraki yaşama. Belki de o sinek onun bir akrabası ya da bir tanıdığı diye asla öldürmezler. Şimdi böyle bir kültürde yok köpek yemek, on sekiz yaşından küçük falan söz konusu değil. Bunu ben dilimin döndüğü her yerde söylüyorum. Tecrübe diyorum. Bir kaygım da yok. Doğrusu bu. Araştırılabilir. Gidenlere sorulabilir. Dediğim gibi asla benim iki kızım var. İkisini el ele Tayland'a gönderirim. Sabahlara kadar gezsinler, tozsunlar. Hiç gözüm arkada kalmaz, endişe duymam. Singapur için de geçerli.
Balık adam yaşantımızla ilgili var mı?
Balık adam yaşantımda şöyle, Aydıncık'ta bir dalış yapıyorduk. Tabii şimdi bizde dalış limitlerimiz var. Örneğin kırk iki metrenin altına inmemelisiniz. Sportif dalıştan, aletli tüplü dalışta kırk iki metrenin altına inmeme. Dünya standardı bu. Çünkü kırk iki metre ve kırk iki metreye dalacaksanız body'nizin mutlaka en az üç yıldız balık adam olması gerekiyor. Ve kırk iki metre ve üstündeki dalışlarda bir emniyet platformu oluşturmanız gerekiyor. Çünkü neden? Bizim hep korktuğumuz dekompresyon, vurgun hastalığı baş gösteriyor. Ben Aydıncık'ta o yöreyi çok iyi bilen bir milli sporcu, zıpkınla balık avı, o ve bir arkadaşım dalışa gittik. Dedi ki burada dedi altmış metrelerde ama yukarıdan görün, daha fazla inmeyelim, bir amfora tarlası var dedi. E, tabii çok cezbedici bir durum bu. Biz güvenlikleri aldık. Belli metrelere yedek tüplerimizi bağladık. Güvenlik dalgıçları koyduk ve biz altmış metreye indik.
altmış metrede muhteşem bir manzara. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane. Lokasyonunu söylemeyeyim çünkü bunlar tarihi eser. İnanılmaz bir manzara. Çıkışa geçiyoruz. Benimle beraber buddy'm çıkmıyor. İşte işaretler bazı su altında tabii konuşamadığınız için, tabii onun bazı ekipmanları var ama çok pahalı. O dönemlerde de yok. El işaretleriyle anlaşabiliyorsunuz. Dünyada herkesin anladığı şekilde. Çıkmıyor ve daha derine gitmeye çalışıyor. Bir derinlik sarhoşluğu diye bir hastalık var. Ona kapıldığını ben ve rehberimiz anladık. İki kolundan tuttuk. kırk metrede, otuz metrede, yirmi, on dokuz, üçte belli duraklar yapıyorsunuz. Vücudunuzdaki azotun tekrar sıvı hale dönüşmesini bekliyorsunuz. Çıktığında arkadaşımız hiçbir şey hatırlamıyordu. Yok dedi, ha, muhteşem bir an. En son amforaları hatırlıyor ve sonrası yok. İşte duraklarda, güvenlik duraklarında kendine geldi. Biz de farkındayız. Bunu niye anlattım? Aslında güzel bir anı değil. Burada kesinlikle tek dalınmaması gerektiği hususu. Ayrıyeten kırk iki metrenin altında zaten bir şey yok. Güneş ışığı kesildiği için orada popülasyon yok. Yani en çok göreceğiniz bitki, canlı sıfır yirmi metre arasında. E bu da zaten çoğu yerde yeterli. Mısır'da falan, Şarm El Şeyh, Hurghada'ya falan gittiğinizde şnorkelle bile bu canlıları çok rahat görebilirsiniz. Tüplü dalışa da gerek yok. Ama tüplü dalıştaki en önemli kural, yalnız dalmayacaksınız. Seviyeniz kadar dalacaksınız. Mesela bir yıldız dalıcıysanız on dört metreyi geçmeyeceksiniz. Dolayısıyla kurallara uyulduğu zaman muhteşem bir spor. Öyle söylendiği gibi çok pahalı falan bir spor da değil. Herhangi bir yere havlunuzu, mayonuzu alıp gidip eğitimliyseniz dalışınızı yapabilirsiniz, eğitimini alabilirsiniz, keşif dalışı yapabilirsiniz. Tek konu kural. Yani bir şişe rakı, viski içip de arabanın başına geçmezseniz muhteşem basketbol oynamaktan güvenli bir spor. Bu kadar söyleyebilirim.
Çok teşekkürler. Dilinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.